Genç Liderler ve Girişimciler Derneği Bodrum Şubesi'nde 2023 Stratejik Planlama Toplantısı yapıldı. 2022 döneminin sonuna yaklaşılırken 2023 dönemi yönetimi ve yapılması planlanan projelerin ele alındığı Stratejik Planlama Toplantısı Bodrium Otel'de yapıldı. Toplantıya derneğin 2023 dönemi seçilmiş Türkiye Başkanı Fatih Katipoğlu ve yardımcısı Ahmet Özgür, Türkiye Senato Başkanı Mikail Çakmak, Bodrum Şube Başkanı Süleyman Tercan ve Bodrum Şube üyeleri katıldı. Toplantı sonrası senatörlerle üyelerin bir araya geldiği yemek düzenlendi. Derneğin 2023 dönemi seçilmiş Türkiye Başkanı Fatih Katipoğlu toplantı ile ilgili yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bugün JCI Türkiye Senatörleri ve üyelerinin bir buluşması için JCI Bodrum Şubesi'nin ev sahipliğinde yapılan bir organizasyona geldik. JCI Bodrum Şubemiz 2010 yılından beri faaliyetlerini sürdüren, bölgede önemli etkiler yaratan projeler gerçekleştiren bir şubemiz. Ve şubemizde birçok senatörümüz mevcut. Yani yaşı 40 yaşının üstüne geçmiş, şubeye ve JCI'ye ömür boyu hizmet için söz vermiş üyelerden bahsediyorum senatör derken. Bugün de aslında yeni yıla yaklaşırken senatörlerimizin ve üyelerimizin bir araya geldiği özel bir yemekte biz de JCI Türkiye yönetimi olarak burada buluştuk onlarla beraber.